Demokrat Parti Ünye İlçe Teşkilatı olarak bugün son derece onur ve gurur duyuyoruz. Teşkilatımız ilk günkü gibi vermiş olduğumuz sloganla Demokrat Parti Ünye'de yeniden şahlanıyor dedik. Ve bugün kapımızı açan çok değerli Ünye'mizin iş insanı, Berke Çiçek Evi'nin sahibi Murat Özkaya değerli abimizi partimize gelerek Demokrat Parti Ünye İlçe Belediye Başkanı aday adayını başvurusunu yapmıştır. Kendilerine, Ünye'mize, partimize hayırlı uğurlu olsun diliyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Evet, biz de Karadeniz cennet, cennetin köşkü Ünye'dir diyerek yola çıkıyoruz. Başkanımıza teşekkür ediyoruz. E, altı aydan beri bir istişare halindeydik zaten. Demokrat Parti ailesine katıldığım için de mutluyum. Ünye Belediye Başkanlığı aday adaylığı müracaatım için yaptım. Bundan sonra daha bir iyi hizmet için koşturacağız.